Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Bu siz nesiniz? Siz nesiniz babalar? Siz nesiniz ya? Siz nesiniz? Siz nesiniz abicim? Siz nesiniz?
Abi bu arada o bir o oncu aboneyi de şey bilyarda.
on üç videoda on abone. Harikayız arkadaşlar. Böyle devam edelim. Allah'ın izniyle elliye de ulaşalım. Bakın göstereyim size niye elliye ulaşmak istiyorsunuz diyorsanız bakın. Burada canlı yayın var. Çok az kaldı. elli aboneye ulaşarak canlı yayın yapmaya başlamak için daha fazla shorts videosu yayınlayın. Şimdi arkadaşlar burada elli abone olmamız lazım. Ondan dolayı yani kırk abonemiz kaldı. Yani bence on olduysa kırk her şekilde olur. Yani on üç videomuz var. Görüntülenmemiz falan. İstatistiklerimize bakalım. Yani burada altı yüz yirmi iki görüntülenmemiz var. Sonra ne diyeyim, kırk iki beğenimiz, on beş de yorumumuz olmuş. En popüler shorts videomuz buradaki değişik vuruşumuz. Buradan sonra şeyimiz var. Ee, bizim markayla yaptığımız bir shorts. Bu niye az almış, ben bunu anlayamadım. Ama arkadaşlar bununla birlikte yani bir sürü videomuz var. Ve kitlemiz. He. Şimdi kitlemiz çok az bir kadın var. Oğlum öz... ne oluyor aman? <laughs> Abi ne? Lan? Aman lan <laughs> ne? <coughs> Şimdi on sekiz nedense bize yirmi beş yaş kitlesi daha fazla ama bence burada babasının annesinin telefonundan izleyenler de vardır. Onlara da çok ama çok bir şekilde teşekkür ediyorum. on abonemiz var. Yani kırk abone kaldı arkadaşlar. Çok bir şey değil bence. Biz sizinle birlikte bu camia olarak kırkı da geçeriz, yüzü de geçeriz. Şu anda onuncu abonemizi onuncu on, on aboneye özel video çekiyorum. Sonra elli, sonra yüz, sonra iki yüz, sonra sonra bine gideceğim. Sonra binden beş bin, on bin. Artık sizinle birlikte her şeyi yapmak istiyorum. Sağlıcakla kalın. Öpülüyorsunuz. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Bu siz nesiniz? Siz nesiniz babalar? Siz nesiniz ya? Siz nesiniz? Siz nesiniz abicim? Siz nesiniz?
Abi bu arada o bir o oncu aboneyi de şey bilyarda.
on üç videoda on abone. Harikayız arkadaşlar. Böyle devam edelim. Allah'ın izniyle elliye de ulaşalım. Bakın göstereyim size niye elliye ulaşmak istiyorsunuz diyorsanız bakın. Burada canlı yayın var. Çok az kaldı. elli aboneye ulaşarak canlı yayın yapmaya başlamak için daha fazla shorts videosu yayınlayın. Şimdi arkadaşlar burada elli abone olmamız lazım. Ondan dolayı yani kırk abonemiz kaldı. Yani bence on olduysa kırk her şekilde olur. Yani on üç videomuz var. Görüntülenmemiz falan. İstatistiklerimize bakalım. Yani burada altı yüz yirmi iki görüntülenmemiz var. Sonra ne diyeyim kırk iki beğenimiz, on beş de yorumumuz olmuş. En popüler shorts videomuz buradaki değişik vuruşumuz. Buradan sonra şeyimiz var. Ee, bizim markayla yaptığım bir shorts. Bu niye az almış ben bunu anlayamadım. Ama arkadaşlar bununla birlikte yani bir sürü videomuz var. Ve kitlemiz. He. Şimdi kitlemiz çok az bir kadın var. Oğlum özüm. Ne oluyor aman? Abi ne?
Takacağım mısın?
Lan? Aman lan <laughs> ne? <coughs> Şimdi on sekiz nedense bize yirmi beş yaş kitlesi daha fazla ama bence burada babasının annesinin telefonundan izleyenler de vardır. Onlara da çok ama çok bir şekilde teşekkür ediyorum. on abonemiz var. Yani kırk abone kaldı arkadaşlar. Çok bir şey değil bence. Biz sizinle birlikte bu camia olarak kırkı da geçeriz, yüzü de geçeriz. Şu anda onuncu abonemizi onuncu on, on aboneye özel video çekiyorum. Sonra elli, sonra yüz, sonra iki yüz, sonra sonra bine gideceğim. Sonra binden beş bin, on bin. Artık sizinle birlikte her şeyi yapmak istiyorum. Sağlıcakla kalın. Öpülüyorsunuz. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Bu siz nesiniz? Siz nesiniz babalar? Siz nesiniz ya? Siz nesiniz? Siz nesiniz abicim? Siz nesiniz?
Abi bu arada o bir o onuncu aboneyi de şey Pilat da.
on üç videoda on abone. Harikayız arkadaşlar. Böyle devam edelim. Allah'ın izniyle elliye de ulaşalım. Bakın göstereyim size niye elliye ulaşmak istiyorsunuz.
Diyorsanız bakın. Burada canlı yayın var. Çok az kaldı. elli aboneye ulaşarak canlı yayın yapmaya başlamak için daha fazla shorts videosu yayınlayın. Şimdi arkadaşlar burada elli abone olmamız lazım. Ondan dolayı yani kırk abonemiz kaldı. Yani bence on olduysa kırk her şekilde olur. Yani on üç videomuz var. Görüntülenmemiz falan. İstatistiklerimize bakalım. Yani burada altı yüz yirmi iki görüntülenmemiz var. Sonra ne diyeyim, kırk iki beğenimiz, on beş de yorumumuz olmuş. En popüler shorts videomuz buradaki değişik vuruşumuz. Buradan sonra şeyimiz var. Ee, bizim markayla yaptığım bir shorts. Bu niye az almış, ben bunu anlayamadım. Ama arkadaşlar bununla birlikte yani bir sürü videomuz var. Ve kitlemiz. He. Şimdi kitlemiz çok az bir kadın var. Oğlum öz- ne oluyor aman? Abi ne? Lan? Aman lan <laughs> ne? <coughs> Şimdi on sekiz nedense bize yirmi beş yaş kitlesi daha fazla ama bence burada babasının annesinin telefonundan izleyenler de vardır. Onlara da çok ama çok bir şekilde teşekkür ediyorum. on abonemiz var. Yani kırk abone kaldı arkadaşlar. Çok bir şey değil bence. Biz sizinle birlikte bu camia olarak kırkı da geçeriz, yüzü de geçeriz. Şu anda onuncu abonemizi onuncu on, on aboneye özel video çekiyorum. Sonra elli, sonra yüz, sonra iki yüz, sonra sonra bine gideceğim. Sonra binden beş bin, on bin. Artık sizinle birlikte her şeyi yapmak istiyorum. Sağlıcakla kalın. Öpülüyorsunuz. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.